Merhabalar. Bugün bir drone aldım. Hayatımda ilk defa drone. DJI'nin drone'u, yani daha uygunları illaki gördük de bu kadar pahalı <laughs> bir drone görmemiştim. Merak saldım. Sonra inceledim. Ön siparişi varmış, yeni işte şey çıkmış, yeni seri çıkmış. Dedim yani yeni ise bu demek ki artık en üst. Zaten Mavic Mini'den başladım. Yukarı doğru, yukarı doğru Air 2'ye geldik. Tabi alternatifler de var da. Neyse ön siparişle verdik. Yaklaşık 2 ayda geldi. Ben bu videoyu hani ilk defa drone alacak birisi, alan birisi olarak çekiyorum. Yoksa yok orası öyle burası böyle çok anlatmayacağım. Yani kutusu normal standart. Bayağı da büyük. Burada Bilkom kullanım kılavuzunu koyarken <laughs> paketi kesmiş. Sonra bantlamışlar tekrar. Yani çoğu videoda zaten her şeyi anlatıyor. Ben burada dediğim gibi sadece ilk defa yeni almış birisi, bu drone dünyasına daha doğrusu yeni girmiş birisi olarak anlatmak istiyorum açıkçası. Merak ediyorum. 2 ay önce sipariş vermiştim. 2 ayda da yalan yok, hevesim kaçtı. Unuttum, drone aldığımı unutmuşum yani o derece. Kullanım kılavuzu standart. Resmen drone aldığımı unutmuşum yani. Şöyle kaldırıyorum. Kendi inecek galiba. Yani şeyleri var. Şurada bantları var. Ben bunları kesmeyi hiç sevmiyorum. Böyle elimle kaldırmayı deneyeceğim de. Çıt çıt diye kesmeyi ne bileyim hiç sevmiyorum. Sanki orijinalliği bozuluyormuş gibi. Kutunun, halbuki kutunun ne orijinalliği var. Yani kesmeden de çıktı zaten. Bugün bakayım denemesini yetiştirebilecek miyim? Evet. Hadi bakalım. Geliyor. Bayağı ağır ya. Bunun taşıması da bilmiyorum sıkıntı olacak mı motosiklette? Ben de merak ediyorum. Yani videolarda şu çanta vesaire biraz böyle şey geliyor. Yani kalitesiz geliyordu ama güzelmiş. İlginç. Kutuyu bir alayım. Çanta bayağı güzel görünüyor da bir taşıma kulpu olsaydı ne iyi olurdu. Vallahi bayağı güzel görünüyor yani.
En azından çantası güzelmiş, onu anladık yani. Ara ara kontrol ediyorum. <laughs> Çekim devam ediyor mu diye. Nereden açıyoruz? Bir sürü fermuar var arkadaş. Heh, tamam. Ama doku olarak falan güzelmiş. Korunaklı mı onu tam bilmiyorum. Bakayım motosiklette nasıl olacak, taşıyabilecek miyiz bu çantayla? Taşırız da. Oh, ilk buluşma. <laughs> Aman yarabbi. Şöyle bu tarafa çevireyim. Çanta ya, bunlar standart zaten. İlk defa yani. Bu arada bunun yönünü de unutmamak lazım. Wow. Kamera aşağıda. Alt sensör sola doğru bakıyor. Arka sensör yukarıda tabii. Vay anasını. Bayağı güzel. Bu yeni kokusu da bir tuhafmış bu arada. Bu yeni kokusu da bayağı tuhafmış. Yani bir sorun gözükmüyor. Devam ediyorum. Bu zaten şey, şarj üçünü birden, 3 bataryayı birden şarj etmek için şarj aleti. Ay. Burada şarj adaptörü var. Yok pardon, pilimiz varmış. Şarj adaptörümüz bu taraftaymış. Ne laptop şarj aletine benziyor ama tabii biraz daha böyle pahalı. <laughs> Pahalı değil tabii, şaka yapıyorum. Ya pahalı da yani hani o bakımdan söylemiyorum. Diğer bataryamız var. Başka ne var? Başka bir şey yok. Bunları zaten şarj edeceğiz. Bunlar açıkta durabilir. Şarj aleti. Bataryalarımız. Çantamızda başka. Oo, kumandayı unuttuk. <laughs> Asıl önemli şeylerden birini unuttuk. Kumanda yalnız ağırmış. Bunu boyuna asmak güzel olacak. Şöyle 3 boyutlu yazıcıyla bir askı için bir aparat basarız. Bunu da niye ağzıma soktuysam böyle. İlk görünüm, ilk deneyim olarak burada izler var ya. Bunu kullandınız mı arkadaş? DJI bunu denedi herhalde göndermeden önce. Yani biraz ağır. Şu stickleri falan bir takayım bakayım nasıl olacak. Elime daha önce hiç DJI ya hiçbir drone kumandası almadım. Bırak DJI'yi. Hayatımda ilk defa drone kumandası tutuyorum yani.
Nasıl kullanacağız? Nasıl? Vallahi bilmiyorum. 10.000 lirayı nasıl havaya atacağız? Hiçbir fikrim yok. Resmen hiçbir fikrim yok. Burası herhalde böyle açılıyor. Evet. Anten burada vesaire. Bunları yine söylemiyorum. Burada kablomuz var. Ha, bu gimbal için. Bu da dönüyor zannediyordum. Bu dönmüyormuş. Sadece böyle çekiyorsun. Yani kumanda yukarı. İlginç. Ama ağırmış. Ben bu kadar ağır olacağını da, ama o kadar da batarya var içinde. Çok normal. Normal. Uf, bakayım. Açıda mı? Durmuyor zaten böyle. Şöyle yapalım. Düşme de şimdi. Nereden açar? Burada çok önemli bir şey var mıydı hatırlamıyorum. Pervanelerimiz var. Burada gene pervanelerimiz var. Pervane takarken dikkat etmemiz gereken bir konu var. Onu başka bir şey yok herhalde. Onu inşallah ben de dikkat ederim de yanlış takmam pervaneleri. Ya bu da boşmuş. Burada kitapçıklar falan filan var. Bunlar genel olarak zaten okumadığımız için boşuna kağıt israfı. Bunda şimdi pervanelerimiz de şöyle dursun da. Çantada bir de filtre vesaire var. Aynen. Ama bulamıyorum. Heh. Buradaki gözdeymiş. Bir sürü bir şey çıktı ya. Sadece filtre değil. Bu ne ya? Ha, dur. Şöyle düştü orada. Ha, yedek stick sanırım. Yedek stick. Bilgisayara bağlamak için kablo. Bu da işte Type-C, iPhone kablosu falan. Yedek olarak. Yok, yedek olarak değil, yani kullanacağız. Bu herhalde bu power bank olarak, bataryaları power bank olarak kullanmak için aparat çıktı. Bu da filtrelerimiz. Bunu merak ediyorum. Bayağı da küçükmüş kutusu. Bakıyorum şöyle. Bayağı küçükmüş ya. Ben daha büyük diye düşündüm. Neyse. Ama iyi bir şey tabii. Bu da böyle, bu da böyle. Bunlar dursun. Bir an önce de açmak istiyorum aleti. Şu önce açmadan önce, yani 2 aydır izlediğim videolarda öğrendiğim en önemli şeylerden biri. Gimbal koruyucu açmak. Gimbal. Gimbal herhalde. Ama nasıl açacağım onu, o konuda hiçbir fikrim yok. Buradan çok kolay açıldı. İnşallah takması da o kadar kolaydır. Takması. Dur bir daha takayım bakayım.
Takması da kolaymış. Zaten şu tırnaktan çekince tırnak geldi zaten. Vallahi ilginç. Ben de şaşırdım. Zorlanacağım diye düşünüyordum. Gimbal nasıl sallanıyor valla. Güzel görünüyor. Küçükmüş kamerası. Videolarda sanki daha büyük çıkıyor. Şimdi bunun kanatlarını, pervane bu kanatları açarken önce bu tarafları açıyoruz herhalde. İlk defa elime aldığım için hiçbir fikrim yok. Yani videolarda bak mesela alttaki ayağı direkt geri çekiyordum. Aşağıya çekilecekmiş meğersem. Aynen. Videolarda izledik ama ne kadar işte. Vallahi bayağı ilginç ya. Drone yani farklı bir dünya. Kağıtlarını da sökelim. Burada bir iz var ama toz herhalde. Yapısı böyle çok pürüz, böyle tuhaf ya. Vallahi çok ilginç bir duygu eline drone almak. Açayım bakayım ya. Dur bakalım. Bir kısa bir uzun basıyoruz. Şöyle bir şarjı yok. Şarjı yok. Oğlum niye bunu şarj... He. Bataryayı çıkarmak için de iki düğmeye basıyoruz. Çekiyoruz. Yani burada da pek bir numara yok ama batarya boş olması ilginç. Normalde dolu oluyordu ama şunları deneyelim belki bakayım. Ula bunlar da boş. Ölü olmasın bu bataryalar. Olur mu olur ha. Vallahi korktuğum şey ha. Az. Hiçbirinde şarj yok. Neyse onda yani ilginç. Bu üzerinden çıkan. Bunları ben bir şarj edeyim. Kumandamızı şurada bakayım onda var mı? Ha, kumandada gene en azından 3 diş şarj var da. Sonuç olarak şimdi şöyle tarif edeyim duygularımı. Daha pervaneleri takmadık gerçi, dur. Hemen onları da takayım. B diyor. A diyor. Yani B öndekiler. B öndekiler. A arkadakiler. Yok pardon. A bunlar. B de bunlar. Bunları nasıl anlarız? Çizgimiz gidiyor. Ha. A'larda zaten gri çizgiler var. B'ler simsiyah. Yani bu pervaneler nasıl takılıyor? Videoda falan hiç de görünmüyordu yani ama bakalım ilk defa takan, kullanan, gören birisi olarak nasıl takacağım? Ben de merak ediyorum.
Bu şimdi çizgili mesela. Kanatlar çizgili. Çizgili tarafa takıyoruz tabii mantıken. Burada hep dağıldı da neyse. Bunu nasıl takabiliriz şimdi? Boşluk. Ha, gireceğiz zaten, bir tek boşluk var. Bastırıyoruz. Sonra çeviriyoruz galiba. Yani başka bir mantığı da yok. Bastırdık, çevirdik. Ha, oturdu galiba. Ha, oldu. Vallahi oldu. Basitmiş aslında. Buraya mesela bir çizgilimiz daha var. Bir çizgili pervane daha karşıya takacağız. Bir çizgili pervane daha. Yine şurada tırnakları var. Tırnakları boş yere getirip bastırıp döndürüyoruz bunu. Ha, oturdu. İlginç. Sonra B'lere geçiyoruz. Çizgisiz olanlara. Kaç tane daha? 1, 2, 3, 4. Yani 2, 4. 2 takım daha galiba fazladan pervanemiz oluyor. Gerçi bu kasko değil de koruma paketi gibi bir şey aldım zaten ben buna. Ya biraz pimpirikliyim galiba. Ay, bu da çizgili. Dur bir dakika, bu A. A. Bu da. Ha, pardon. Takım olarak mı koymuşlar? Galiba. Ben harf harf koydular zaten. Yo. Bir dakika, hemen bakıyorum. Hepsi çizgili bunların. Allah Allah. Vallahi hepsi... Ha, çizgili olması bir şey değil ki. Pardon, bak işte bak. Yanlışa bak. Yanlış takmışım. <laughs> Pervanenin ucu çizgili, gri çizgi diye ben onları çizgili motorlara taktım. Halbuki tam tersi, yanlış taktım şu an. Bunlar dur. Şimdi nasıl çıkaracağız? Onu da bilmiyorum. Nasıl çıkaracağız? Harbiden nasıl çıkaracağız lan? Ha, üstten pervaneye baskı uygulayarak çeviriyoruz. Buradaki çizgiler önemli değilmiş. Bak işte o da ayrı bir tecrübe. Şu yuvarlaktaki çizgi veya çizgi olmaması önemliymiş. Ben bunu yanlış motora taktım. Burada çizgi yok benim mesela. Siyah. Hemen B motorunda burada siyah siyah, yani grilik olmadığı için buraya takıyorum. Bastırıp çeviriyorum. Oturdu. Bunu da tabii ki yanlış taktım. Çıkarırken de bastırıp çeviriyorum. Direkt çıkıyor zaten. Bunu da yine gri çizgi olmayan motora takıyorum. Bunda da siyah çünkü. Bastırıp çeviriyorum. Oturdu. Bunda şimdi çizgililer.
Gri gri halkalılar diyeyim. Çizgililer diyorum sürekli. Kameraya da bilmiyorum, bakmıyorum arada ama olayın heyecanına daldım. Bunda şimdi şurada gri çizgi var. Ben onlara yanlış takmışım. Bak demek ki işte gri çizgi var. Burada da gri çizgilerimiz var. Demek ki bu pervaneler bu motorların. Bastırıyoruz. Çeviriyoruz. Oturdu. Bu da yine grili pervane. Gri halkalı pervane. Burada yine gri halkalı pervane takıyoruz. Bastırıp çeviriyoruz. Yalnız bu buraya değil mi? İlginç. Çok yakın geçiyor şuraya da. O öyle, o öyle. Evet. Bir sürü pervane oldu. Neyse. Ama güzel bir şey. Pervanenin olma. Niye? Ama bu şimdi aklıma takılan bunlarda niye şarj yok? Az bir şey şarj etseydiniz bari bu bataryaları da deneseydik, bir açsaydık en azından. Hiç fena olmazdı yani. Neyse. Genel itibariyle basit, güzel. Yani uçurmayı dört gözle bekliyorum. Şu anki duygularımla ya illa ki hani bu Mavic Air 2 hani alın demek istemem ama bir drone alın ya. Yani farklı bir dünya gerçekten. Bu kadar pahalısına bilmiyorum gerek var mı? Yani neye göre, kime göre pahalı orası da ayrı bir mesele ama. Şimdiki aklım olsa <laughs> bilmem alır mıydım. Bilmem alır mıydım yani. Hele bu kadar süre beklemek insanı yoruyor ya. Unuttum neredeyse drone aldım o derece. Tabii bu ön siparişle ilgili bir şey. Bazı yerlerde direkt de satın alabiliyorsunuz. O da ayrı bir mesele. Tamam, artık şarj edeyim. Duruma göre tekrar bir video çekerim. Uçururken de çekmek istiyorum. Görüşmek üzere.
Bu aşağı yukarı, bu sağ sol yönlü.
Dene kanka.
Bak
Açın her zaman kameranın baktığı yön olsun, tamam mı? Sol elinle sağ
İleri
gönderme. Bir kaldır bu ayağı. Yani tehlikesiz bir zeminde olsun kanka.
Bak nasıl bekliyor?
Kanka sen rahat ol, bayağı kadar.
Bak kaydı başlatma.